Merhaba arkadaşlar.
Evet, buz kırma oyunu aldık ama önce sırayla başlayacağız Edis. Bir sen vuracaksın, bir Kutay vuracak. Atı düşürmeden kıran. Kutay, hayır, hayır, bir dakika durun, olmadı, olmadı Kutay, öyle değil. Şimdi önce bir tane sen vur Edis. Kutay sen bekle. Kutay bekle. Bir tane daha vur sen Kutay. Evet. Şimdi sende sıra Kutay. Edis sende sıra. Ah! Ah! At düştü. Edis sen düşürdün, yandın. Hadi ikinci bölümü yapacağız. Tekrar toplayalım. İkinci bölüm başlıyor. Önce Kutay başladı. Evet. Şimdi Edis sende sıra. Yavaş yavaş. Evet Kutay sende. Bak at sallanıyor. Bir dakika, bir dakika Kutay. Sırayla Kutay. Abin şimdi 3 tane vuracak. Bırak. Evet. Aa, bu bölümün de kaybedeni Kutay oldu. Atı düşürdü. Bir daha yapalım mı? Tamam, hemen toplayalım bir daha atı düşür. Buz tuzağı oyuncağımızı oynayalım. Evet, üçüncü bölümümüz başlıyor. Son bölüm. Kim atı devirirse o kaybediyor. Kim kazanırsa o bu bölümün, bu oyunun şampiyonu olacak. 1, 2, 3. Harikasın Kutay. Harikasın. Evet Edis sen de. Yavaş Kutay, yavaş vurmasın. Bak at hareket ediyor bak. Hadi bakalım. Önce kenardakileri bitirin. Ah! Aa, ikiniz birden oldu. Bu buz tuzağı oyunumuzda berabere kaldınız. Hadi sonra bir daha tekrar oynarız. Arkadaşlarımız abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.